Merhaba dostlar. Bugün 22 Haziran 2023 Perşembe. Panel konumuz dinler olacak. Şimdiden iyi dinlemeler. Hiç aklı olmayanın dini de olmaz. Ancak aklı olup da kullanmayan Allah katında sorumludur. Dinler tarihine sadece din penceresinden değil, somut ve soyut açıdan bakıp anlamaya çalışacağız. Somut olan insan nezdinde hiçbir şey yoktan var olmaz, vardan yok olmaz. Yani ilim varsa alim de vardır deriz. Soyut olan ise Yunus 45. Onlar dünyada sanki günün ancak bir saati kadar kaldıklarını zanneder. Vaziyette yeniden diriltilip toplanırlar der. Sadece dünya ile meşgul olan insana Kur'an odun der. Cin 15. Hak yoldan sapanlara gelince onlar cehenneme odun olmuşlardır der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyada toplam insanlık tarihinin 7000 yıl olacağını söyler. Dolayısıyla din de insanlık tarihi kadar eskidir. Üç büyük dinde anlatılan ilk insanlar Adem aleyhisselam topraktan yaratılmış, Havva aleyhisselam da Adem'den yaratılmıştır. Yasağı çiğnedikten sonra Kur'an'ın inin hepiniz dünyaya demesinden anlıyoruz ki sadece yaratılan Adem'le Havva değil, başkaları da var. Dünyada ilk çocuklar doğup sosyal meseleler ortaya çıkınca Allah'a itikat meseleleri de ortaya çıkar. Adem Aleyhisselam da doğal olarak ilk peygamber olarak öğretici vazifesine başlar. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 124 bin peygamber gönderilmiştir der. Kur'an'da 28 elçi ve 3 büyük din anlatılır. Nedeni insanların rızaya uygun kul olarak yaşamalarıdır. Hud 21. Bu kitap Allah'tan başkasına ibadet etmemeniz için indirildi der. Peygamberlerin hepsi erkektir. Çünkü kafirlerden gelebilecek kötülüklere karşı fiziki şartlara daha dayanıklıdır. Rabia ve Meryem gibi evliya bayanlarda olmuştur. Dinlerin ilk çıkış zamanında hep zorluklar yaşanmıştır. Nice peygamberler katledilmiştir.
Toplumdaki din tacirlerinin çok tanrılı anlayıştan nemalanmaları hiç eksik olmamıştır. Mukaddes dinin yerleşmesini erkekler sağlar, kökleşmesini ise kadınlar sağlamıştır. Kur'an, Hristiyanlığın büyüklenmeyen ve tüm insanları kucaklayan öğretisini metheder. Hazreti İsa Aleyhisselam savaşan değil, konuşan, yumuşak mizaçlı bir peygamberdir. Ancak baskın Yahudi otoritesi doğuştan beri peygamber olan İsa'ya 30'lu yaşlarında iken kıymak istemişler. Ancak Rab İsa'yı kurtarmış, Yahudiler onun benzerini öldürmüşlerdir. İsa birinci sema katında kıyamete kadar mucizevi olarak daha sonra dünyaya gönderilecek, İslam'ı tebliğ edecektir. Maide 110. Hani İsrailoğullarını seni öldürmekten engellemiştim der. Hristiyanlık ve Müslümanlıkta bütün insanlar eşittir. Yahudiler de üstün ırk anlayışı ile kibir tasladığından Allah'ın lanetine uğramıştır. Kitap gelen üç büyük dinin içinde en geniş tafsilatlı anlatım Kur'an'dadır. Her din son peygamberi kendilerinden beklediler. Olmayınca inkar ettiler. En'am 25. Bu Kur'an eskilerinin masallarından başka bir şey değildir diyerek seninle tartışırlar der. Geçmiş insanlık tarihinin hiçbir döneminde dinsiz bir toplum olmamıştır. Her zaman Tanrı inancı olmuştur. Ancak putperestler çok tanrılı dinlerle çarpıtmıştır. Allah Celle Celaluhu son gönderilen Kur'an ile dini mükemmele ulaştırdı. Maide 3. Üzerinize nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim der. Yazılı tarih 6000 yıllık Sümer tabletlerinden beri din kültürünün aynı kaynaktan beslendiğini görüyoruz. Ali İmran 44. Hangisi Meryem'i himayesine alacak diye kura çekmek üzere kalemlerini atarlarken sen onların yanında değildin. Yusuf 102. İşte bu Yusuf kıssası gayb haberlerdendir. Onu sana vahyediyoruz. Kasas 44. Resulüm, Musa'ya emrimizi vahyettiğimiz sırada o hadiseyi görenlerden de değildin gibi ayetler Kur'an'ın aynı kaynaktan beslendiğini gösterir. Adem aleyhisselam şeytanın aldatmasına kurban olurken Nuh aleyhisselam şeytanlaşan insanların haddini aşmasının kurbanı olmuştur. Bütün dinlerde Tanrı'nın ol demesiyle yaratmak veya yok etmek gücü anlatılır. Rab aşırılığı, zulmedeni sevmez. Yaptıklarını anlamanız için bazı bizleri turizme teşvik eder Cenab-ı Hak. Ali İmran 137. Sizden önce nice milletler hakkında ilahi kanunlar gelip geçmiştir. Onun için yeryüzünde gezin dolaşın da Allah'ın ayetlerini yalan sayanların akıbeti ne olmuş görün diye haberler vererek diğer din sahiplerinin bile bilmediği olaylara ışık tutar. Bütün dinlerde Kabe'nin Tanrı'nın evi olması ortak inançtır. Boşanmak, ana babaya saygı, kimseyi öldürmemek, zina yapmamak, çalmamak, yalancı tanıklık etmemek, komşunun malına, karısına veya kocasına göz koymamak, göğün 7 kat olması, adak kurbanının özürsüz olması, tesettür ve kadının örtünmesi, Habil ve Kabil kıssası hep ilk yazılı tarih Sümerlerden beri aynıdır. Bu da tek Tanrı'nın varlığının delilidir. Daha önceki dinler bölgesel halk için inmiştir. Ancak İslam dini ilahi dinler zincirinin son halkası, kıyamete kadar hükmü sürecek yegane dindir. Kur'an İslamiyet'e davet eder. Diğer din mensuplarının kibrini lanetler. Araf 89. Doğrusu Allah bizi ondan kurtardıktan sonra tekrar sizin dininize dönersek Allah'a karşı yalan uydurmuş oluruz demelerini eleştirir. Geçmiş dönemdeki insanlar da hep aynı şeyi söylemez miydi? Biz babalarımızdan, dedelerimizden böyle gördük. Şimdi senin dinine tabi olmuyoruz ya Muhammed derlerdi. Dinlerin hepsi yaratılış teorisinden bahseder. Yani kendi kendine evrilen bir şey yoktur. Olsa son 6000 yılda olurdu. Eski Türk dininde şamanizm inancında tek gök tanrı vardır. Gök tengri diğer tanrılara görev taksimi yapar ve bu anlamda Hristiyanlık türü tek tanrı ve yardımcıları anlayışına en yakın olanıdır. Mesela Gagavuz Türkleri var, Hristiyandır.
Türkler hiçbir zorlama ve baskı altında kalmadan kendi hür iradeleriyle İslamiyet'i seçmişlerdir. Türkler Altın Dağa çıkar dua ederlerdi. 8. ayın 5'inde ise Tanrı'ya kurban törenleri düzenlerlerdi. Bunlar da tıpkı İslamiyet'teki haç ve kurban adetine benziyor. Türklerdeki Alp ünvanı yerini Gazi ünvanı almıştır. Türkler İslam ordularının yanında yer alarak Çinlilere karşı 751 yılında Talas'ta yapılan büyük savaşa katılmışlardır. Türklerin İslamiyet'e ilk ısınış ve geçişte de önemli bir payı olmuştur. Avrupa kavminin Hindistan'a inmesiyle Tanrı anlayışı taşınmıştır. Hinduizm'de her sıkıntıya karşılık gelen bir Tanrı vardır. Ona giderek dua eder. İnek, fare gibi hayvanlara da Tanrı muamelesi yaparlar. İran bölgesinde Zerdüştlükte ise iki tanrı anlayışı varsa da biri diğerinden üstündür. Hazreti Ömer'in İran'ı fethetmesiyle İslam'a girmekte zorluk çekmediler. Çok tanrı anlayışı çok kültürlü toplumun hepsine söz hakkı verme niyetinden doğmuştur. Demokrasi kültürünün yansımasıdır. Her dinin kendine göre kolay ve zor yanları vardır. İslam dinine girmeye zorlamak yoktur. Kur'an senin dinin sana, benim dinim bana diye ayet var. Şu dini uygulamak keyiflidir denmez. Dini hükümleri hafifletmek ise Rabb'a ihanettir. Dileyen uyar, dilemeyen de dinin günahına katlanır. Üç büyük din, peygamberlerinin babası kabul ettiği ve ümmetlerin çok sevdiği Hazreti İbrahim Aleyhisselam Habiru soyundandır. Kenan iline yerleşince İsrailoğulları ismini almıştır. Tarihsel süreçte Yahudiliğin ismini sıkıntıya düşürecek din dışı davranışları sergileyen ve Allah'ın lanetine uğrayan Yahudiler bugün kendilerine Musevi demektedirler. Allah inkarcıları sevmez. Yahudilikte Tanrı inancı kişilik taşıyan bir varlık gibidir. O insanlarla diyalog kurar, taleplerde bulunur, yargılar ve ödüllendirir. Zübeyir Allah'ın oğludur derler.
Tevrat'ta Tesniye 45, Tanrı birdir. İşaya 45, mukayese edilemez, Tanrı her şeyin kaynağıdır demesi onların Zübeyir Allah'ın oğludur demelerini yalanlar. İslam'da Rab tektir. Tanım ve tasviri yapılamaz. Hristiyanlık miladi takviminde kabul edildiği üzere 2000 yıllık tarihi vardır. Miladi takvim başlangıcı Hazreti İsa'nın doğumu kabul ederler. Hazreti İsa döneminden sonra 325 yıl tek tanrı inancı varken Doğu Roma İmparatorluğu zamanında siyasi otorite talebiyle üçlü tanrıya geçiş yapılmıştır. Oğul, baba ve bunların en üstündeki etkili tanrı olan Ruhul Kudüs diyerek kafir olmuşlardır. İnançlarına göre bunların üçü de ilahtır. Halbuki Rab birdir. Allah'tan başka ilah yoktur. Tabiri caizse vagonları çeken lokomotif bir tanedir. İki tane lokomotif vagonları çektiğini nerede görülmüştür? Tapınağa adanan kızlar vardır Hristiyanlık inancında. Bunlar tesettür giyinir ve evlenmezlerdi. Tapınakta görevli kızlardan evlilik dışı doğan çocuk Tanrı'nın çocuğu kabul edilirdi. İsa da mucizevi doğunca imtihana tabi olmuşlar, mucize ve mucizeye inanmamışlar ve kaybetmişlerdir. Kur'an'da İsa'nın kıssası şöyle geçer. Ali İmran 45. Melekler demişlerdi ki, ey Meryem, Allah sana kendisinden bir kelimeyi müjdeliyor. Adı Meryem oğlu İsa'dır. Ali İmran 47. Meryem, Rabbim dedi, bana bir erkek eli değmediği halde nasıl çocuğum olur? Allah şöyle buyurdu. İşte böyledir. Allah dilediğini yaratır. Bir işe hükmedince ona sadece ol der, o da oluverir. İnsanda tek eşeğiyle görülmeyen üreme balıklarda rastlanır. Gazetede geçen okumuştum. Kertenkelenin de eşsiz doğurduğunu söylüyordu. Kim ki peygambere tapıyorsa bilsin ki o vefat etti. Her kim yüce Allah'a tapıyorsa bilsin ki Allah hayat sahibidir, ölmez. Allah'ın birliğini açık bir şekilde anlatan Kur'an Hristiyanları uyarır. Maide 73. Andolsun Allah üçün üçüncüsüdür diyenler de kafir olmuşlardır. Halbuki bir tek Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur der.
Yahudilerin Rabbi insanlaştırması, Hristiyanların insanı Rablaştırması Kur'an'la bitmiştir. Herkes yerini bulmuştur. En son din olarak gönderilen İslam, Hicri 1400 yıl önce Mekke'de Abdullahoğlu Muhammed'e 40 yaşında iken ilk vahiy gelmiştir. Müslümanlar takvim olarak ay dönüşleri, Hristiyanlar güneş dönüşleri hesap ederek takvim oluşturdular. Yahudilerde Şabat denilen Allah dünyayı 6 günde yarattı, 7. gün dinlendi sözünü Kur'an yalana çıkarır. Ahkaf 33. Gökleri ve yeri yaratan, bunları yaratmaktan yorulmayan Allah'ın ölüleri diriltmeye de gücünün yeteceğini düşünmezler mi? Evet, o her şeye kadirdir der. Peygamberlerden birinin kitap veya şeriatını devam ettiren peygamberlere nebi, kendisine yani yeni bir kitap indirilmişse buna da Resul denilir. Peygamber Efendimiz hem Nebi hem Resul'dü. En'am 91. Yahudiler Allah'ı gereği gibi tanımadılar. Çünkü Allah hiçbir beşere bir şey indirmedi dediler. De ki öyleyse Musa'nın insanlara bir nur hidayet olarak getirdiği kitabı kim indirdi diyerek suçu yüzlerine vurur. Kur'an, biz onların dillerinden anlamıyoruz. Dolayısıyla onlardaki bilgilere vakıf değiliz dememeleri için son peygambere Kur'an'ı Arapça olarak indirmiştir. Bir başka ayette tabii ki Arapça indireceğim. Araplar benim muhatabım. Başka hangi dilden olacaktı ki der. Semavi dinlerin dayanışması vardır. Ehli kitap olan Bizanslar, Mecusi İranlılar tarafından mağlup edilince Mekke müşrikleri bu sonuca çok sevindiler ve Müslümanlar eğer Allah sizin dediğiniz gibi yegane galip olsaydı ehli kitaptan olan Bizansları üstün getirirdi dediler. Kur'an bir mucize olarak 3 ila 9 yıl içinde Bizansların İranlılara galebe çalacak ve müminler sevinecekler der. Bu haberi verdi. Nitekim 624 yılında Bizanslar İran'a girdiler. Bundan başka aynı yıl Müslümanlar Bedir'de önemli bir zafer ilan ettiler müşriklere karşı. Keza dinini değiştirmemiş olsa da ehli kitap kadınlar ile Müslüman erkeklerin evlenmeleri caizdir. Maide 5. Kendilerine kitap verilenlerin Yahudi, Hristiyan ve bunların gibi yiyeceği size helaldir. Sizin yiyeceğiniz de onlara helaldir. Mümin kadınlardan iffetli olanlar ile daha önce kendilerine kitap verilenlerden iffetli kadınlar da mehirlerini vermeniz şartıyla namuslu olmak, zina etmemek ve gizli dost tutmamak üzere size helaldir der.
Semavi din sahipleri şeklen birbirlerine ayırt edilmek isterler. Yahudiler tatil günü cumartesi yaparken Hristiyanlar pazar, Müslümanlar cuma günü yapmışlardır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem önce saçlarını uzattığı halde o Arap kavminde saç uzatmak adet üzere olduğu gibi daha sonra mecusilerden ayırt etmek için saçını kazıtmıştır. Hatta kazıtanlara dua da etmiştir. İlk namazlar Kudüs'e dönük namaz kılar iken Mekke'ye, daha sonra Mekke'ye dönülmüştür. Kabe insanlık tarihinin ortak ilk ibadet merkezidir. Kabe'nin temelini Adem Aleyhisselam atmıştır. Hazreti İbrahim de o temelleri yükseltmiştir. Bu anlamda dinin merkezi Kabe'dir. Dinleyenlerime selam ve dua ediyorum. İslam dini üzerine kalın dostlarım.